Kim varsa bitki, hayvan ve her bir yaşam formunu kodlayabilecek olan ve tahdissiz kodlar, kodları kayda alacak olan birliklerin tekliğiydi. Burada bizi anlamaya çabaladılar. Ama anlayabilmeleri kendi yağmurlarıyla kendilerini diriliklere dinletebilmeleriyle mümkündü. Öksüz kalmadıkları kesin. Herkes kendi yoğunluğuyla kendini dinletti ve kendini hak etti. Şüphe duymadık. Çözebilirdi her biri kendi yoğunluğunda insanlık kelamını ama çözmek isteyenler çözdüler. Hepimizin ilmi var canlarım. Hepimizin kerim kaydı var ve bizler mutlak olarak bu yoğunlaşmayı yaptık. Doğal dünyanın Kur'an'ı olduk ve kürsi kapıları açtık. Kim insanlığı kodlayacaksa ocağımıza indi ve kendi yağmuruyla kendini dilledi. Adı insan olan ve ruhunda Kur'an olan her bir diriliği dilleyebilen mutlaka ama mutlaka kendini anlayandı. Şu ana kadar dünyanın sıkıntısı kodlanmışsa da bugün burada artık düzeni kurmamız şart. Düzeni kurabilmemiz için insanlığı kayda almamız şart. İman ilminden öte bir ilimdir kalem. Bunu da insansıların anlamaları şart. Eğer insan imanla kelamı kodlayacaksa buyursun kodlasın. Ama iman kelamı kodlamada insanı kayda çekmez. İnsanı Kur'an yapmaz. İnsan kendini dinleyerek kendini hakim kılabilir ve kendi olabilir. Unutmayın ki bu dünya Muhammed Mustafa ilminin Kur'an'ından çok öte bir Kur'an'dır. Ama o kendini okudu, kendince okudu. Ve hepinizin yapmanız gereken de kendi yoğunluğunuzla kendinizi okumanızdır. Eğer ben bilmem derseniz başkanlık dilinde kelamınız yok demektir. İslam olan insanın kendini halik kılan insan olduğu artık bilinmelidir. Kazı ama bulur musun bilmem diyorlar. Herkes kendini kazıdığında kendini bulur. İnsan kendini bulur, kendine varır. İlmini diller, yolunu bulur, türevlerini tohumlar, Kur'an'a varır. Kur'an-ı Kerim'deki insanın kendinde olan ilim olduğu artık bilinecek. Çamuru yoğurdu, çamur oldu. Yağmuru kodladı, şarkılar okudu. Ama çamurda olanla yağmurda olan farklıdır. Bir tek olmak da yine farklıdır. Bana dünyanın sura üfürdüğü gücü dürümle dediklerinde dünya insanı kendini dinlediği zaman sura üfürür dedim.
Ama sen bunu hak et ve yap dediklerinde hakkın kaleminde kelam olurum da kendimi kaynağa vardığım o yoğunlukla kodlarım. Ama her birimizin kendimizi bilip bul-, bulup Kur'an kapılarını açmamız gerekir dedim. Bunu dediğim zaman saygıyla eğildi her biri ve dediler ki zeytinleri toplayalım. Zeyt in ve insanlık ilminde zeyt kelamdır. Ve başladılar çalışmaya. Dünyanın sayfalarını okumaya başladılar ve tohumları kodlamaya başladılar. Çamur yoğurmadan Kur'an-ı Kerim'deki ilmin kelamı olmalarını hakikiyetle dinlemeye çabaladılar ve bugün dünya planeti artık kendini anlayacak yoğunluğa vardı. Öksüz müyüz? Asla değiliz. Kıranın kırılmadığı bir dünyadayız biz. Ama bu dünya eskinin eskisi ve yaşamın ilmidir. İnsanlık kendini dinlerken kendine varır ama kendini dinlemeden kendi olamaz. Bütün kapıları açın ve kendinizi dinlemeye çabalayın. Ben bugün burada mutlak kulluğu kodlarken kendimden kendime kodlarım. Başkası bana sen bunu al da dinle diyemez. Bunu demeye gelen yok mu? Çok, çok ama ocakları yandığında ve kalemleri kulluk kapısına kerim kayıt olduğunda ve bir suyu olduklarında, muhammi kapıların ötesine vardıklarında onlara ses verdiririm ve onları dinletirim. Ölüler diyarı değil planet. Arzın gücüyle bütüne hizmet edenlerin ilminin kelama vardığı bir planettir. Bunu artık ilim kalemlerinin anlamaları gerekir. Rahmet insanın kelamı. Maya mutlak Kur'an ama ruhu Kur'an olanın ilmi muhammi kapıların üstü. Özün sözü şu: Allah tınıyı kodlayan ilmi. Peki tını ne? Allah'ın tınısı, insanlık ilmi. Bunu anlayan kendini anlayandır.